Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Şimdi sizlere Selfie Çekmece adlı uygulamayı tanıtmak istiyorum. Öncelikle nasıl kayıt oluruz onu anlatmak istiyorum size. Uygulamamızdan çıkış yaptık. Evet. Gördüğünüz gibi çıkış yaptım. Buradan kayıt ol butonu var. Size gönderilen linkle uygulamayı yüklüyorsunuz. Play Store'dan ya da iOS'tan, Android ya da iOS'tan. Sonra kayıt ol butonuna basıyoruz. Uygulamayı yükledikten sonra. Evet. Şurada size verilen referans numarasının, özellikle referans numarasının sponsor kodu var. Bu kodu buraya giriyoruz. Örnek bir kod giriyorum size. Daha sonra isim, soyisim. Bu kodu girdikten sonra isim, soyisim, e-mail, telefon, bunları hepsini girdikten sonra şurada en altta kullanıcı sözleşmesini okudum, onaylıyorum butonu var. Bu zorunlu. Bunu okuyun. Kendiniz okumanızı istiyorum bu sözleşmeyi. Bunu okudum, onaylayayım deyin. En son altta S M S ile bilgilendirme almak istiyorum kısmı sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi ben kendi bilgilerimi gireyim, girişimi yapayım. Size oradan uygulama içerisinde nasıl kazanç sağlarız bölümünü göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bilgilerimi girdim. Girişimi yapıyorum. Evet, girişimizi yaptık. Burada uygulama içerisinde bölümlerimiz var. Şu sol taraftan önce incelemeye başlayalım. Sol tarafta profilim kısmı var. Burada bilgileriniz var. Buradan bakabiliyorsunuz bilgilerinize. Banka seçebiliyorsunuz. Ödemenizi hangi bankaya almak istiyorsanız bunları güncelliyorsunuz I B A N numaranızla birlikte. Bunu daha sonra ödeme alacağınız zaman yaparsınız. Evet, burada indirimli alışveriş bölümümüz var. Topladığınız puanlarla indirimli alışveriş yapabiliyorsunuz. Bunu incelersiniz. Evet arkadaşlar, burada cüzdan bölümümüz var. Kazancımız buraya yansıyor. Bireysel kazanç ve referans kazancı. Toplam kazancımız, bir de ay sonunda yansıyan kullanılabilir kazancımız. Evet arkadaşlar. Destek bölümünde herhangi bir sorunuz olursa buraya sorabilirsiniz. Herhangi bir uygulamada sıkıntı yaşıyorsanız buraya mesaj atabilirsiniz. Evet. Daha sonra şimdi sizlere günlük uygulama içerisinde kırk tane reklam izleme zorunluluğunuz var arkadaşlar. Günlük toplamda yirmi dört saat içerisinde iki yüz elli tane reklam izleyebiliyorsunuz. Yani bu da iki yüz elli görev demek. Bunu da uygulama içerisinde zaman geçirdiğiniz zaman beş dakikada bir gelen reklamlar var. beş altı dakikada bir ortalama reklam geliyor.
Bu da günde yirmi dört saatte bir saatinizi alıyor. Toplamda elli altmış tane reklam izlemek bir saatinizi falan almaz bile yani. Uygulama içerisinde yorum yap kazan kısmımız var. Uygulamamıza beş yıldız verin ve beş kişiye referans olun. Mini Shop'ta kullanmak için beş lira hediye çeki kazanıyoruz. Mini Shop'u da birazdan size anlatacağım. Günlük burcumuz var. Buradan burçları okuyabiliyoruz. Ben Boğa burcuyum mesela. Buradan okuyabilirim istersem. Evet. Daha sonra rüya tabirlerimiz var. Buradan rüya tabiri okuyabiliriz. Rüyamızı yazıp. Evet arkadaşlar, burada anlatacağım duyurular bölümünü iyi takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü buraya sizde yayınlanan duyurular sizin için önemli şeyler ifade edecek. Evet. Hediye çeklerimiz burada bazen yarışmalar, hediye çekleri oluyor. Kullanabiliyoruz. Yarışmaları takip edersek duyuruları, bazen yarışmalar falan yapılıyor. Sosyal ağlarımız var. Uygulamanın sosyal ağlarını takip edebilirsiniz. Instagram, Facebook, YouTube, Telegram gibi vesaire. Evet, ana sayfaya girdiğimizde şuradan bir bakalım. Uygulama içerisinde oyun oyna bölümümüz var. İki tane oyunumuz var. Evet, şurada oyna diyoruz. iki bin kırk sekiz oyunu. Buradan oynayıp zaman geçirdiğinizde size uygulama içerisinde reklam geliyor. Bu iki yüz elli reklam hakkınızdan reklamlar geldikçe görevin hakkınız azalmış oluyor. Burada bu oyunumuz var. Bu oyunu oynayıp zaman geçirip reklamları izleyebilirsiniz aynı şekilde. Ben çıkıyorum. Evet. Ekibimiz ile birlikte şuradan size bahsedeyim. Ekibimizle birlikte birinci derinimizde beş kişi olursa, derinlik dediğimiz yani bizim kollarımız oluyor, yaydığımız kişiler. beş kişi olursa birinci derinliğimizde ve ikinci derinimizde yirmi beş, üçüncü derinimizde yüz yirmi beş kişi olursa ve tüm ekip de saatte beş görev ile kırk görevi beş görevle tüm ekibimiz kırk görevi tamamladığında yedi yüz T L kazanabiliriz arkadaşlar. Ücretsiz kullanıcı uygulama içerisinde de bir saat içerisinde beş görevle tüm ekibimiz kırk görev tamamladığında yedi yüz lira gibi bir aylık kazanabiliyoruz. Evet. Buradan yak-, çok yakında Opet'le anlaşma yapılacak arkadaşlar. İndirimli yakıt alabileceğiz. Uygulamamız içerisinde Vodafone'la ileride anlaşma yapılacak inşallah. Vodafone'la indirimli, yine indirimli şeyler, paketler, avantajlı paketler elde edebileceğiz.
Evet, uygulamamızın mini shop bölümüne geldiğimde burada biriktirdiğimiz puanlarla alışveriş yapabilme gibi bir imkanımız var. Bu çok güzel bir şey. Evimizin ihtiyaçları olur, kendi bireysel ihtiyaçlarımız olur vesaire. Bunları karşılarız arkadaşlar. Soru çöz bölümünde sorular çözebiliriz. Aşağıdaki havalimanlardan hangisi uluslararası uçuşların yoğunlaştığı yerlerden biri değildir? Ben bu sorunun cevabını bilmiyorum. Şakir Paşa'ymış. Evet. Doğru yaptık. Tahminen. Ana sayfada başka back office bölümümüz var. Bu sayfadan Platin ve Premium bayilerimiz faydalanabilmekte. Platin ve Premium eğitim setini alarak back office kullanmaya başlayabiliyoruz. Bu da belli bir ücret mukabilinde alabiliyoruz. Turizm bölümümüz var. Buradan uçak, otobüs biletleri alabiliyoruz. Tabii şu anda seyahatler kısıtlama olduğu için şu anda sıkıntı alamıyoruz. Ama inşallah her şey normale döndükten sonra bu biletleri alabileceğiz. Bu da çok güzel, avantajlı bir durum. Ve şurada aşağıda P N R numarasını girdiğimizde, bilet aldığımızda uygulama bize puan veriyor. Buradan bilet aldığımızda. Organizasyon bölümü sizin ekip sayınız, toplam ekip sayınızı gösteren yerdir arkadaşlar. Burada olumlamalar kısmı var. Olumlamalar kısmında parmağımızı basılı tuttuğumuzda kategori seçiyorum mesela. Evet, bu ücret karşılığında yapılan bir şey. Puan topladığımız puanlarla yapabiliyoruz bunu. Evet, burada ödeme kanallarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya üyelik premium ya da platinum üyelik almak isterseniz buraya yatırıyorsunuz ücreti. Evet arkadaşlar, şimdilik bahsedeyim bunlar uygulama içerisinde. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa sıkça sorulan sorular bölümüne burada sorabilirsiniz. Ya da bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Linkimi aşağıya bırakacağım. Üye olmanız sizin için iyi olur. Evde zaman geçiriyoruz telefondan ama hiçbir kazanç sağlamıyoruz. Sosyal mecralarda onu beğen, şunu beğen, şuna tıkla, buna tıkla derken boşuna zamanımız geçiyor. Neden uygulama telefon kullanırken kazanç sağlamayalım arkadaşlar? Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan hayırlı Ramazanlar. İnşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.